Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın sizlerle birlikte nasıl komut bloğuyla görünmez yani bariyer nasıl alınır? Önce bariyerden başlayalım. Önce chat'e giriyorsunuz ya da konuşma yeri var ya, işte oraya giriyorsunuz. Ve yazacağınız şey şu parantez gibi şeyi koyup give give şu şekilde bir şey yazacağız sonra. Onun yanına hemen yanına bir tane A yapacağız ve bariyer yazacağız. İşte bu şekilde bariyerimiz geliyor arkadaşlar. Bariyer ne diyorsanız görünmez blok. Bakın. Basbayağı şu an havada duruyorum. İşte bariyer görünmez blok yani arkadaşlar. Şimdi komut bloğuna geçelim. Onun şeyi birazcık uzun. Komut yazımı. Arkadaşlar onda da give ile başlıyoruz. Give Give yine şu garip şeyden. Garip bir tane sayı mı ondan. Ve sonra on oraya A yerine P koyuyoruz arkadaşlar. Garip parantez gibi ve yine bilmediğim bir sayı P ve sonra komut bloğu yazıyoruz. Şöyle yazılıyor. Yanlış yazdım. Buraya bir şey şu alt yazıdan ve sonra blok yazıyoruz. İngilizcesi böyle yazılıyor. Ve onu arattığımızda komut bloğumuz gelecektir arkadaşlar. İşte bu şekilde görünmez bloktan ev yapabilirsiniz ya da komut bloğundan herhangi bir komut girip bir villa çağırabilirsiniz. İşte böyle. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.